Ayrım iki. Çocukları Uçuran Masallar. Mavi kuşum, gökkuşağın altından çabuk geç. Hasan Latif Sarıyüce. Evvel zamanda, kalbur samanda, atlı karıncalar cirit oynarken eski hamamda. Kim dedi o dedi, bu dedi, bu de demedi, şu dedi, ak kedi, kara kedi, kara ciğeri kim yedi? Kara kara kargalar ağaçları ırgalar. Tutarsam önüme katarsam, götürüp pazarda satarsam, eve eve dönüp gelirim eve. Altıma serilirse halı, anlatırım masalı. Bir varmış bir yokmuş. İnsanoğlunun başından geçenler dağdan taştan, kurttan kuştan daha çokmuş. Vaktiyle ülkelerden bir ülke, bu ülkede de cennet kadar güzel bir orman varmış. İlkbahar gelir gelmez ormanın her tarafı menekşe kokarmış. Bu güzel ormanda yoksul bir oduncunun evi varmış. Küçükmüş, darmış ev ama sarmaşıkların arasına gömülüymüş. Uzaktan bakınca sanki bir top yaban gülüymüş. Tavşanlar oynarmış üstünde, ceylanlar güneşlenirmiş önünde. Bakılmakla doyulmazmış yöresinde yetişen çiçeklere. Şarkılar söylenip dururmuş yanından geçen incecik dere. Küçük kızından başka kimi kimsesi yokmuş oduncunun. Kızın adı Ayşegül'müş. O kadar güzel, o kadar güzelmiş ki sanki el değmemiş bir sümbülmüş. Babası odun kesmeye gider, Ayşegül de sepeti kaptığı gibi yamaçlarda, bayırlarda mantar toplar, yaban meyveleri derermiş. Ayşegül'le babası bu ormanda yoksulluk içinde yaşarlarmış ama çok mutluymuşlar. Gel zaman git zaman oduncu odun satmaya indiğinde kasabada bir kadınla tanışmış. Onunla evlenip kulübesine getirmiş. Kadın eve girmiş, eski mutlulukları da uçup gitmiş. Çünkü huysuz mu huysuz, nursuz mu nursuzmuş. Gelir gelmez baba ile kız arasında beraberliği bozmuş. Hiç dirlik gelmez olmuş gül yanaklı küçük kıza. Allah böyle analığı şeytanlara yaza. Zavallı Ayşegül'ün gül gibi yanakları solmuş, menekşeli ormanın çiçekleri açmaz, menekşeleri kokmaz olmuş. Gel zaman git zaman Ayşegül büyümüş, büyümüş ya çektiği acılar yüzünden bunun farkına verebilmiş mi acaba? Çocukluğu geçip gitmiş, gözlerine yaşlar dola dola. Ayşegül bir gün kulübenin önüne oturmuş da ne olacak benim halim, sanki şimdiden büyü-, büküldü belim diye düşünüp dururken omuzunun üstünde mavi bir kuş konmaz mı? Konar konmaz da başlamış çık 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 diye ötmeye. Kuş onu okşamak isteyince kalkmamış uçup gitmeye. Bakmış tanıdığı, bildiği, gördüğü bir kuş değil bu maviler mavisi, güzeller güzeli kuş. Ayşegül onu gördüğü andan itibaren yüreği bir hoş olmuş. Basmış bağrına, öpmüş, koklamış. Mavi masmavi tüyleri, pespembe gagası, biraz acılı ama cana yakın gözleri varmış. Her kuşta bulunan pençeler bu kuşta yokmuş.
Ayşegül bir sepeti bozarak kafes yapar, mavi kuşu içine koyar. Analığından saklamak için götürüp sarmaşıkların arasına saklar. Analık neyin farkına varmaz ki kafesteki kuşun farkına varmasın, başlar söylenmeye. Biz kendi karnımızı doyuramıyoruz, bir de bu kuşu mu sardın başımıza? Üstelik hiç durmadan da ciyak ciyak ötüp duruyor. Baş koymuyor insanda. Kuş kıtlığa mı girdi var ormanda? Yüzlercesine konuyor evimizin üstüne. Onlara bakıp durduğun yetmiyor mu? Sal o kuşu git, uçup gitsin. Yoksa ben salmasını, canını almasını bilirim. Ayşegül ilk defa analığına karşı koyacak olmuş, kuşu bırakmaya yanaşmamış. Kadın kaptığı gibi bir sopa kızı kovalamış karşı bayıra. Sarpa nasıl olduysa elindeki kafesin kapağı açılıvermiş, kuş fırlamış havaya. Başlamış Ayşegül'ün tepesinde döne döne uçmaya. Kadın sopasını sallayarak arkasından haykırmış. Bir daha gelme buraya. Kuşunla nereye istersen oraya git. Geri dönersen de kuşunu da kendini de ölmüş bil. Ayşegül mavi kuşun ardından yürümüş yürümüş ağlaya ağlaya. Yüreğini dağlaya dağlaya az gitmiş, uz gitmiş. Ne dağa sapmış, ne tepeye, ne sarpa yol saldırmış, ne sapaya. Hep dere boyunca yürüyüp gitmiş. Ne ağaca bakmış ne taşa, uyumuş mavi kuşa. Mavi kuş baş üstünde döne döne sanki benim peşimden gel dercesine yol göstermiş. Yoruldukça konmuş kızın omzuna, dinlendikçe uçmuş, cıvıl cıvıl öterek neşeler saçmış, böğürtlen toplayıp yiyerek susadıkça çağlayan dereciğin dupduru sularından içerek üç gün üç gece gitmişler. Ne bir eve varmışlar ne bir köye yetmişler. Ulu bir ağacın duldasında dinlenirken, kuşu ile cıvıl cıvıl dillenirken birdenbire çıkmaz mı bir, bir koca karı? Beli bur, bur, kamburlaşmış, sarkmış dudaklarından kaldırmış çatal sopasını. Ver benim kuşumu demiş. Günlerdir yana yana onu ararım. Yoksa şu sopayı başında paralarım. Ayşegül korkudan geri geri çekilirken koca karı bir ok gibi atıvermiş üstüne. Kızı yakalamış ama kuşu da yakalayamamış. Kız elinden tuttuğu kuşu salıvermiş havaya. Kuş başlamış ciyak ciyak öterek uçmaya. Başlamış ya, dokuz torbalı kadından marifet mi ararsın? Kırk yamalı bir torbadan bir atmaca çıkarmış. Hadi atmacam göreyim seni, yakala onu, parçalama, öldürme, sağ salim getir bana demiş. De atmacayı salınca yırtıcı kuş sanki bir top bulut olmuş, yetişmiş mavi kuşa tırnaklarını takmış, getirip karı koca karının önüne bırakmış. Koca karı kuşu torbasına koyar, doğrulur, gökyüzünden kaç bulut var onu sayar, sonra çipil gözlerini kısarak, buruşuk yüzünü asarak defol buradan der kıza. Görmesin gözüm seni, gelemem öyle ağızda naza, izin, izime İz düşürürsen, hızıma hız yetiştirirsen anandan doğduğuna pişman ederim. Yedi kat yerin dibine saklansan aynanıma bakar gelir hangi cehennemde olduğunu bilirim. Bunları demiş koca karı at gibi düşmüş yola, bakınmamış sağa sola, kayalardan kayarak, çalılardan sekerek gitmiş de gitmiş. Ayşegül de durmamış orada, düşmüş cadının izine, acımamış ayağına dizine, görünmeden gözüne onu izlemiş, yürüyemediği bayırları dizlemiş. Büyücü dağların sıklaşarak birbirine sardığı kayaların karardığı bir yerde ağzı karanlık bir mağaraya ulaşmış. Kız da ardından sine sine girmiş mağaranın derinliğine, torba yığınının arasında saklanmış. Koca karı mağaraya varınca kuşu torbadan çıkarmış, tel bir kafese koyup mağaranın örümceklik duvarına asmış. Cüce denecek kadar küçük ve kambur bir oğlan varmış orada. Ona, "Bana bak oğlum, bu sefer gözünü dört aç. Ben kasabaya gidiyorum. Büyü yapacak ne davul tozu kaldı, ne minare gölgesi, ne börümcek kozası var elimde, ne kındıra tanesi. Gidip onları alayım da geleyim. Aman oğlum, boyuna posuna kurban olayım. Sakın kuşu kaçırma, kafesinden uçurma. Bir daha kaçırırsak geçiremeyiz ele. Büyüsü bozulursa bizi yollar ecele" demiş. Heybesini sırtlamış çıkıp gitmiş mağaradan. O gidince Ayşegül çıkmış torbaların arasından geçmiş kambur oğlanın karşısına. "Annem bu kuşa ne yapacak? Onu niçin kafeste saklıyorsunuz?" diye sormuş ama kambur cüce dut yemiş bülbül gibi susmuş. Ağzını açıp da bir kelime daha konuşmamış. Kız orada oyalanmanın doğru olmayacağını bildiği için kafesi açmış, kuşu almış, koşar adım uzaklaşmış mağaradan. Ardından kambur oğlanı kahkahalar atarak şunları söylediğini duymuş. "Kız kız güzel kız, sen sen ol, sakın o kuşu gökkuşağının altından geçirme. Sonra seni de öldürür, annemi de." Ayşegül önce bu sözlerin ne anlama geldiğini bir anahtara uyduramamış. Deli saçması sanmış, sonra biraz düşününce işin içinde bir iş olduğunu kavramak da gecikmemiş. Demek koca karının bahsettiği büyü gökkuşağının altından geçince bozulacak. Ah bir gökkuşağı çıksa, ah bir gökkuşağı çıksa diyerek bir baştan bir başa gökyüzüne bakmış. Aksi bu ya havada el kadar olsun bir bulut yok, başlar ağlamaya. Tez zamanda yağmur yağıp gökkuşağı çıkmazsa ve halimize, koca karı aynasına bakıp düşer izimize, hiç acımasız bize, kuşumuz da öldürür beni de. Böyle söyleyip gözlerinden inci tanesi gibi yaşlar dökerken bir bakmış gökyüzüne, hava bozmuş, kapkara bulutlar gökleri sarmış, fazla bekletmeden boşanıvermiş yağmur. Ya ya yağmur diye şakır şakır oynarken bir bulutun yırtıkları arasından yeryüzüne sızan güneş yedi renkli bir gökkuşağı meydana getirmez mi? Hem de şakır şakır. Gökkuşağı nah orada ama güneş de neredeyse battı batacak. Koşmuş kız ebe kuşağına doğru. Koşmuş ya bakmış arkasından koca karı çatal sopasına dayanarak gel yepelek geliyor. Öyle bir yürüyor ki arkasından atlı zor yetişir. Kız koşmuş, koca karı koşmuş, kız koşmuş, koca karı koşmuş. Tam gök köprüsünün altından geçecekken koca karı kızın ensesinden yakalamış. Ama kız gökyüzüne fırlatıvermiş kuşu. "Mavi kuşum, gökkuşağının altından çabuk geç" diye haykırmış.
Kuş da öyle yapmış, renkli köprünün altından geçmesiyle insan olmuş bir olmuş. Bir selvi boylu bir delikanlı. Güzelliğiyle dillere destan Yusuf onun yanında ben güzelim diyebilir mi acaba? Kuşlar görmüş şakımasını kesmiş, ağaçlar görmüş mevsimi geçtiği halde tepeden tırnağa yeniden çiçeğe durmuş. Sular görmüş ateşe kesmiş, yalım yalım açık salmış dört yana. Koca karı görmüş, bin yaş daha kocamış, bir kat daha sarkmış dudakları, sayım sayı suyum yok diyerek aşıp gitmiş dereleri dağları. Olanlar ola dursun hele mavi kız kuşunun yaban bir delikanlı olduğunu görünce ne ileri gidebilmiş ne geri. Konuşmak istemiş ya ağzından çıkaramamış sözleri. Oğlan bakmış da onun haline, yanına gelip almış eline eline. Güzelim, sevgilim demiş, niçin şaşırdın kaldın öyle? Hiç olmazsa iki kelime söyle. Selim Şah'tır benim adım. Bir padişah oğluyum. Bu koca karı kocasını babam idam ettirmişti. Öç almak için beni pusuya düşürdü. Estane mestane kestane dedi. Beni bir mavi kuş yaptı. İki yıldır tutsaktım elinde. Beni hep kafeste tuttuğu için kaçamadım. Kafesinin kapağını açıp uçamadım. Bir gün kambur oğlanın akıl tahtasının noksanlığından yararlandım. Fırlayıp uçtum. Niyetim doğruca babamın sarayına gitmekti. Gökkuşağının altından geçmem gerektiğini bilmiyordum. Geçerken sana rastladım, büyülenmiş gibi senden ayrılamadım. İyi ki ayrılmamışım. Eğer saraya gitseydim ya bir atmaca kapardı beni ya da babamın avcılarından birisi vurup öldürürdü. Sevgilisinin hikayesini dinleyince Ayşegül'ün dili çözülmüş, yüzü güneş gibi olmuş, sarmaş dolaş olmuşlar, kalkamamışlar orada. Hemen yola koyulmuşlar, az gitmişler, uz gitmişler, günün birinde oğlanın memleketine yetmişler. Padişah oğlunun döndüğünü görünce sevincinden düşüp düşüp bayılmış. Ancak neme ruhu, nane ruhu koklatılınca ayılmış. Ayşegül'e gelinim diye basmış bağrına, hemen düğünlerini ilan etmiş halkına. Kırk gün kırk gece öyle bir düğün olmuş, öyle bir düğün olmuş. Yoksulların öksüzlerin yüzleri gülmüş. Cepleri para dolmuş, yenilmiş içilmiş, muratlarına geçilmiş. Onlar ermiş muradına, gökyüzünde üçe elma düştü, anadan babadan öksüz melek ruhuyla çocukların başına.